Çok kıymetli kardeşlerim ve çok şerefli Müslümanlar, koronavirüs sebebiyle işine gidemeyen, çalışamayan, zorunlu olarak evde kalmak suretiyle desteğe ihtiyacı olan kardeşlerimize ulaştık. Hazırlamış olduğumuz gıda kolilerimizi kendilerine teslim ettik. Bu hafta başından şu ana kadar üç bin beş yüz ailenin kapısını çaldık. Evlerine misafir olduk. Sofralarında tuz olduk, ekmek olduk. Bir tabak yemek, bir tas çorba olduk. Sizlerin selamını ilettik. Kalplerine dokunduk. Sevgi ve muhabbet köprüleri kurarak gönüllerini kazandık. Allah kabul eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, koronavirüs imtihanıyla karşı karşıya olduğumuz bu süreçte zor zamanlardan geçiyoruz. Kardeşliğin, dayanışmanın, yardımlaşmanın, beraberliğin, hissetmenin, el birliğinin ne kadar önemli olduğunu bir kere daha gördük ve şahit olduk. on bin aileye ulaşma hedefiyle çıkmış olduğumuz bu hayır yolunda bugün itibariyle değerli kardeşlerim yine kolilerimizi getirdik. İvedilikle ve hızlı bir şekilde bugün çalışmalarımızı ve dağıtımlarımızı yine aynı şekilde devam ettireceğiz. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Şanuhu Hazretleri Bismillahirrahmanirrahim ve teavenu alel birri ve takva buyuruyor. İyilik ve takva konusunda yardımlaşın diyor. İşte bu ayet-i kerimenin açmış olduğu yoldan, işaret etmiş olduğu ufka doğru yolculuk ederken biz bize yeteriz Türkiye'm, sağlığını korumak için evde kal diyoruz. Değerli kardeşlerim, koronavirüs sebebiyle vefat eden kardeşlerimize Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun, makamları âli olsun. Allah'ımız Celle Şanuhu Hazretleri taksiratlarını affeylesin. Geride kalan eş, dost ve akrabalarına sabrı cemil, ecri ceziller ihsan eylesin. Milletimizin başı sağ olsun. Değerli kardeşlerim, şu anda hastanelerde tedavi gören kardeşlerimize de Allah'ımız acil şifalar ihsan eylesin. Kardeşlerim, bu meyanda gecesini gündüzüne katarak zor şartlar altında çalışan sağlık görevlilerimize de Allah'ımız dirlik, birlik, güç, kuvvet, metanetler ve sabırlar versin inşallah. Değerli kardeşlerim, unutmayalım ki birlikten kuvvet, işbirliğinden zafer doğar. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok sağ olun. Afiyet olsun, şifa olsun.
Sağ olun.
Selamun Aleyküm.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.